İlçe başkanları ve ilçe yöneticileri, daha sonra Ocak ayında seçilecek olan il başkanı, yeni il başkanı ve yeni il yöneticileri partimizi 2023 yılında yapılacak olan genel seçimlere götürecek. Bu anlamda çok kıymetli, çok kritik bir dönemde çok önemli bir görev üstlenecek yeni arkadaşlar, yeni yönetim.
Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda olmak kaydıyla, bayrağımıza hizmet etmek kaydıyla bu güneş solmak üzereyken bir güneş yaratan Sayın Genel Başkanımızın yolunda.
Biz bir bütünüz, biriz. İri olabilmek için birlikte olmak lazım. Diri olabilmek için güçlü olmak lazım. Onun için bu birliğimiz ve dirliğimizi hep birlikte gösterelim.
Devralmış olduğum bayrağı daha da yüksekte dalgalandırmaya ve çalışmaya devam edeceğim. Çalınmadık kapı, girilmedik sokak, sıkılmadık el bırakmadan, gönüllerimizle yüklü sevdadan aldığımız güçle koşturacağımız, yorulacağımız ama sonunda mutlaka iyilerin kazanacağı bir kutlu yola benimle birlikte var mısınız? Bayrak demek, vatan demek, vatan demek mavi gözlü dev Gazi Mustafa Kemal Atatürk demek.